Kurtuluş Savaşı'nın en tartışılan konularından biri Çerkez Ethem olayıdır. Ethem Bey'in vatanın kurtuluşu için yaptığı fedakarlıklardan sonra hain ilan edilmesi ve Çerkesliğinin de ayrıca vurgulanması Çerkesleri her zaman rahatsız etmiştir. Peki Kurtuluş Savaşı'ndaki tek Çerkes Ethem Bey miydi? Oysa tarihi gerçekler bunun işte böyle olmadığını göstermekte. Kurtuluş Savaşı sırasında bir kısım Çerkes gerçekten İstanbul hükümeti tarafındayken Çerkeslerin büyük çoğunluğunun Ankara'daki milli mücadelede etkin bir rol oynadıkları görülmektedir. Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayıp Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmişti. Ateşkes Antlaşması'na göre Osmanlı ordusu terhis edilecek, silah ve cephanesine el konulacaktı. Antlaşmanın hemen ardından ülke toprakları işgal edilmeye başlanmıştı. Padişah ise işgaller karşısında suskun ve tepkisizdi. Ateşkes Antlaşması'nı tanımayıp kendi kendine seferberlik ilan eden ilk kişi ise Afyon yirmi üçüncü Tümen Komutanı Kaseyko Mahmut Bey'dir.
İstanbul hükümetinin tepkisizliği halkı kendi kendini kurtarma çabalarına itti. Böylece Kuvayi Milliye Birlikleri ortaya çıkmaya başladı. İlk Kuvayi Milliye Birlikleri ise Konya Beyşehir Çeçenlerinden Yarbay Nazım Bey ve Süleyman Koydemir tarafından Yoldaş adıyla kurulmuştu. Kuvayi Milliye anlamında Yunanlara ilk kurşun ise İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı bir Çerkes köyü olan Hacı İlyas köyünde atılmıştır. Köyün adı daha sonraki dönemde İlk Kurşun Köyü olarak değiştirilmiş ve köye İlk Kurşun anıtı dikilmiştir. İstanbul'da bulunan Çerkes komutanlar da yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Çerkes İttihat ve Teavün Cemiyeti binasında vatanın kurtuluşu için bir plan hazırladılar ve bunu padişaha sunmaya karar verdiler. Fakat bu planın İtilaf devletlerince haber alınması üzerine Çerkes İttihat ve Teavün Cemiyeti'nin çalışmaları yasaklandı ve bazı üyeleri tutuklandı. İstanbul'da yakın arkadaşlarıyla görüşen Mustafa Kemal ise on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda vatanı kurtarmak amacıyla Samsun'a çıktı. Yanında güvendiği insanların başında gelen Abhaz kökenli yaveri Muzaffer Kılıç vardı. Mustafa Kemal'e Samsun'a giderken İstanbul hükümetince verilen görev dokuzuncu Ordu Müfettişi sıfatıyla Karadeniz bölgesindeki Rum isyancıların olaylarını engellemekti. Bu bölgede Rumlara karşı ilk müfrezeler Çerkezler tarafından oluşturulmuştu. Kavak'ta Mustafa Kemal'le bir araya gelen Berzek Ekrem, iki yüz atlısıyla direniş için Mustafa Kemal'e tam destek verdi. Mustafa Kemal, işgal altındaki Samsun'da fazla kalmayarak beşinci Kafkas Tümeni Komutanı Vubuh kökenli Yarbay Cemil Cahit Toydemir'in gönderdiği birliklerin koruması altında Amasya'ya ulaştı. Burada Kurtuluş Savaşı'nın en önemli belgelerinden biri olan Amasya Genelgesi yirmi bir yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda hazırlanarak ilan edildi. Genelgede katkısı olan beş kişiden dördü Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Cemil Cahit Toydemir Çerkes kanı taşıyordu. Toplantının güvenliği de yine bir Çerkes olan Binbaşı Ömer Bey'in yönetimi altındaki jandarma bölüğü tarafından sağlanıyordu.
yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi toplandı. Kongreye sekiz Çerkez üye katıldı. Bunlardan ikisi de bölgeyi temsil edecek olan heyeti temsiliyeye seçildi. Kongreye katılan Çerkes üyeler Abhaz Hüseyin Rauf Orbay, Oset Bekir Sami Kunduh, Abhaz İbrahim Süreyya Yiğit, Abhaz Hakkı Bey, Abhaz Muzaffer Kılıç, Çeçen İsmail Hakkı, Oset Bekir Kubat ve Dağıstanlı Osman Nuri Tufan'dı. Hüseyin Rauf Orbay ve Bekir Sami Kundu ise heyeti temsiliyeye seçilmişti. dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Lisesi binasına Sivas Kongresi toplandı. Kongreye katılan otuz sekiz delegeden on ikisi Çerkes'ti. Kongrede oluşturulan on dört kişilik temsil heyetine de beş Çerkes seçilmişti. Kongreye katılan Çerkes üyeler Abhaz Hüseyin Rauf Orbay, Oset Bekir Sami Kunduh, Adige Hakkı Beyiç, Abhaz İbrahim Süreyya, Abhaz Emir Marşan Paşa, Adige Ömer Mümtaz Tambay, Abhaz Muzaffer Kılıç, Abhaz Osman Bey, Adige Yusuf Bey, Adige Kamil Polat ve Dağıstanlı Osman Nuri Tufan'dır. Rauf Orbay, Bekir Sami Kunduh, Hakkı Beyiç, İbrahim Süreyya ve Ömer Mümtaz Tambay ise temsil heyetine seçilmişlerdi. Ayrıca Ju Hacı Ömer Efendi, Müftü Benejiş Hacı Mehmet Efendi, Aşkot Hacı Mecit Efendi, Geteşko Hüseyin Efendi, Encümen üyesi Lak Osman Efendi, Karaçay Yusuf Canakayıt Efendi, Belediye Reisi Lo Mahmut Efendi ve Nefiko Osman Efendi de toplantıyı izleyen Çerkes beyleriydi. Elazığ Valisi Ali Galip Bey'in kongreyi basma ve dağıtma girişimleri de yine Çerkes komutanlar tarafından engellenmişti. bin dokuz yüz on dokuz yılı içerisinde Ege bölgesinde yapılan Bandırma ve Alaşehir kongrelerinin toplanmasında da Kazım Özalp, Yusuf Çınar, Hayrettin Muhittin, Hamdi Bey, Hacim Bey, İbrahim Bey gibi Çerkesler etkin rol oynamışlardı.
Çerkesler temsil heyetiyle İstanbul hükümeti arasındaki ilişkilerin yumuşatılmasında da önemli rol oynadılar. yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuzda yapılan Amasya görüşmelerine İstanbul hükümeti adına aslen Çerkes olan Bahriye Nazırı Karzek Salih Paşa katılmıştı. Salih Paşa daha sonraki dönemde de Ankara hükümeti ile İstanbul hükümeti arasındaki ilişkilerde etkin olarak rol oynadı. Amasya görüşmelerinden sonra İstanbul'da Osmanlı Mebuslar Meclisi toplandı ve Misak-ı Milli ilan edildi. İtilaf devletleri Misak-ı Milli'ye sert tepki gösterdiler ve İstanbul'u işgal ederek Mebuslar Meclisi'ni kapattılar. Bunun üzerine yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyesi olan yüz yirmi vekilden yirmi beşi Çerkes'ti. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en aktif Çerkezleri olan Hüseyin Rauf Orbay İstanbul, Aslan Toğzat Maraş, Rüştü Bozkurt Maraş, Mahmut Endek Menteşe, Hakkı Behiç Denizli, Ömer Mümtaz Adana, Bekir Sami Kundu Sivas, Emir Marşan Paşa Sivas, Fuat Carım Adapazarı, İbrahim Süreyya Saruhan, Şeyh Servet Akdağ Bursa, Mehmet Hulusi Yozgat, Yusuf İzzet Paşa Yozgat, Hakkı Hami Bey Sinop ve Ahmet Şükrü İstanbul milletvekilleriydiler. Bunlardan Hüseyin Rauf Orbay Nafiye Bakanlığı ve Başbakanlığı, Bekir Sami Bey Dışişleri Bakanlığı, Hakkı Behiç ise Maliye ve İçişleri Bakanlığı gibi görevlerde bulunmuşlardı. Ayrıca ilk kurulduğu zamanlarda Çerkezlerden oluşan Kuvayi Milliye Birlikleri meclisin güvenliğini sağlamışlardı. Mareşal Fuat Paşa da on iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde İstanbul'da bir Çerkez Kongresi toplayarak milli mücadeleye aktif olarak katılım kararı alınmasını sağladı. Çerkesler Kurtuluş Savaşı süresince cephelerde de etkin bir biçimde rol oynamışlardı. Doğu cephesi Çerkez nüfusunun bölgede az olması nedeniyle Çerkezlerin en az etkinlik gösterdiği cepheydi. Buna rağmen Ermenilerle mücadelede Bekir Kubat, Yüzbaşı Mehmet Ali, Yüzbaşı Tahsin, Yasin Haşimoğlu, Çerkez Şafi ve Çerkez Mürsel gibi komutanlar görev almışlardı. Karadeniz bölgesindeki Rumlara karşı ise Berzek Kazım Bey, Berzek Ekrem Bey, Zeşo Tahir ve Şeton Musa mücadele etmişlerdi. Güney cephesi Kuvayi Milliye Birlikleri de büyük ölçüde Çerkes komutanlar tarafından idare edilmiş ve Fransızlar bu mücadele sayesinde yurttan atılmışlardı. Bu cephede Kılıç Ali lakaplı Üsteğmen Asaf, Doğan Bey lakaplı Binbaşı Kemal, Polat lakaplı Yüzbaşı Kamil, Aslan Bey lakaplı Yusuf Rıza ve Tufan Bey lakaplı Osman Nuri Aydınoğlu Fransızlarla mücadele eden Çerkes komutanlardır. Batı cephesinde Yunan ilerleyişin yavaşlatılması ve iç düzenin sağlanmasında Çerkez Ethem'in komutasındaki Çerkezlerden oluşan ve uçan müfrezeler diye adlandırılan Kuvayi Seyyare birlikleri en etkin güç olmuştu. Başarılarından dolayı Mustafa Kemal, Ethem Bey hakkında şunları söylüyordu. Savaş durumu her yerde lehimize döndü. Bunda Ethem Bey güçlerinin çaba ve fedakarlığı büyüktür. Ethem Bey, ustaca yaptığı bir plan ve manevrayla düşman alaylarına kahredici bir darbe indirmiştir. Yine Batı cephesinde Yunanlara karşı kazanılan zaferlerde Ali Fuat Cebesoy, Cemil Cahit Toydemir, Bekir Sami Günsav, Refet Bele, Mehmet Şükrü Oğuz, Aşiratlı, İlyas Zeki Aydemir, Yusuf İzzet Paşa, İsmail Hakkı Berkok ve Ali Said Akbaytukan gibi komutanlar önemli rol oynamışlardı. İnkılap tarihi kitaplarında Kurtuluş Savaşı'ndaki tek Çerkez'in Ethem Bey olarak gösterilmesine rağmen Kurtuluş Savaşı'nın simgesinin kalpak olması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Gazi unvanı verdiği yirmi kişiden on birinin Çerkez olması, Çerkeslerin Kurtuluş Savaşı'ndaki etkinliğini göstermesi açısından son derece önemlidir.
Bugün bu on bir kişi Ankara'da Devlet Şeref Mezarlığı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında huzur içerisinde yatmakta. Çerkezler ise kendilerine yapılan haksızlığın bir an önce giderilmesini istemektedirler.